Oğlum adamlara yaylanmasanıza ya.
Otur sen de otur.
Abi biraz gel şu tabağı yıka.
Ya dizini kır otur sandalye geri ver.
Al abi. Al abi ayranlarınızı alın.
Kübra şunu yıkasana. Şey yıka desin.
Buyur. Ne varsa hastane şubesinde var. Bu ihtiyarlarla iş yok.
Eyvallah.
Ayran ver oğlum.
O iki tabağı da yıka.
Ver oğlum, ver ver. Al abi oradan alın.
Kübra'ya verdiniz mi?
Alın abi böyle. Abi sen otur abi otur.
Sen buraya mı Abi oturun, oturun.
Sen otur abi sen otur. Ver abi ver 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 ver. Ver, ver önce misafirleri ver. Al baba.
O iki tabağı da yıka.
Hadi şunu al bir çevir, ben de gireyim bari.
Ver abi.
Ya en güzeli böyle ya.
Şey.
Oo,
Bir dakika çekme ha.
Tamam.
Zaten bir şehre geldik medeni olduk. Misafir eskiden yok.
Evet şu anda fikirlerinizi alıyoruz hemen. Önce Süleyman. Süleyman başarılı mı? Başarılı mı? Çiğ köfte. Murat abi?
Süper.
İyi mi?
Süper abi.
Nizam dayı?
Abi sen yoğurana sorma.
Sen yorum yap. Yorum sadece yorum istiyorum. Yoğuran değil. Başarılı mı?
Ben yapamam. Ben yorum yapamam.
Tamam. Abi sence başarılı mı?
Bana, bana, bana.
Abi harika.
Harika.
Ellerine sağlık.
Orhan.
Lokum lokum.
Başka da olmaz.
Tamam. Arap. Arap Ziya.
Ayran almayan var mı?
Lokum gibi lokum.
Ömer. Ömer yorum alalım. Almanya öncesi iyi mi?
Almanya öncesi süper.
Tamam. Ziya, Veys abi.
Güzel güzel.
Evet Mustafa abi senden yorum alalım.
Good good. Ayran almayan var mı?
Very good.
Güzel mi? Very good. Evet.
Mehmet Ali orada
Evet İhsan Bey. İhsan Bey yorum alalım.
Abi yoruma yorgunum.
Yoruma gerek yok diyorsun.
Gerek yok, yorum ortadadır.
Bir de Ziya, Ziya. Kubilay, Kubilay bir yorum. Kubilay yorum.
Yorum mu?
Canım çiğ köfte yiyoruz, sevinçliyiz.
Çıkıyor tamam. Çıkıyor yorum.
Çiğ, çiğ köfte yiyoruz.
Evet. Evet Hüseyin, Hüseyin bir yorum alalım.
Bağımlısıyım.
Tamam. Evet.
Ayran almayan var mı ya?
Emin, Emin yorum alalım.
Var var.
Başarılı mı?
Var. On numara. Yorum.
Telefonum çalıyor şu anda.
Bir de şey bir onlara.
Şu anda telefonum çalıyor. Alo.
Yok ha, kapı kilitli değil, değil mi Süleyman?
Ha?
Kapı kilitli mi? Kapı açsana onu.
Ha? Ha?
Kapıyı aç. Abi Kübra orada zaten, niye
Kübra'ya gönderdin mi?
Çıktın mı?
kapattınız ki?
Kübra'ya gönderdin mi köfte?
Hadi hazırsın hemen şey yapayım hadi.
Ha?
Kübra'ya gönderdin mi?
Kübra'ya verdiniz mi?
Ya durun bir kabak yapıyor kabak. Yeşil.